Arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Şimdi ev yapacağız birkaç tane. Bir tane de yapabiliriz. Farklı şeyler de yapabiliriz. Evet, nerede doğduk Arya?
Kar.
Şurası buzul. Buzulda yapmayacağım. Şuraya bir yere ev yapabiliriz. Şurası iyi bir arsa.
Otur suya düşmeyelim.
Evet. Düşebiliriz, bir şey olmaz. Düşelim, yüzelim. Aa, burada bir şey var.
O da mağara mağara.
Mağara değil, suyun içinde. İnelim. Aa. Ateşe takıldım. Geri çıkacağım. Ay, yanlışlıkla hep oraya değip duruyorum. Değmemem lazım oralara. Ah!
Ah. Ahtapot.
Hı. Uçalım. Şimdi şuraya güzel bir ev yapacağım.
Ay.
Nasıl bir ev yapalım? Pembe olsun. Kapı da alalım.
Abla elmastan o.
Evet, şimdi evimizi yapıyoruz. Değil mi Arya?
Hı hı.
Evimizi hemen yapacağız. Şu taşlık alanı. Çok büyük olmayacak. Küçük, kafamızı sığınacak bir ev yapacağız. Küçük ama sevimli. Şöyle.
O da ben odamda sıkıldım.
Heh. Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz değil mi Arya? Allah, düştüm. Pembiş bir evimiz olacak.
O da elmastan olsun.
Pembiş yapacağız.
Ama
Bugünün konsepti pembiş. Tamam. Bir dahakini elmastan yapıyoruz. Yorumlara yazabilirsiniz hangi istediğinizi. Hemen yapalım. Kapıyı da ayarlarız şuraya.
sen pembe kıyafetli misin?
Evet. Yo, bakayım. Evet, pembe.
Mor mor.
Hayır. Pembe kıyafet, mor ceket. Üstünü camdan yapacağım. Pembe cam alalım. Bugünkü küçük bir ev olacak ama sevimli.
O da bari üst katlı olsun.
Yok, üst katlı. Abone olup like atarlarsa bu videoya bir dakika. Bu videoya 1000 like gelirse devamını çekeceğim.
Bir evet, bir de içeriği villayı çevireceğiz. Ve
Villalar yaparız, havuzlar yaparız.
hı. Ama mavi bir halı annemden isteriz. Severiz. Ona havuz yaparız. İçeriği bir.
Evet. Yapıyoruz. Şurayı yanlışlıkla kırdım. Şöyle koyalım. Bitti galiba. Evet. Değil mi Arya?
Evet.
İçini şöyle içini de düzenleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi içine güzel bir dekor yapacağım. Mesela çok sade olsun diyorum ben. Çünkü çok olursa evimde adım atacağım yani kalmaz. Bu arada her şeyin pembe olsun. Sadece eşyalar. Ben sadece şundan ve bunlardan alacağım, pembe olmayan. Bunlar lazım şeyler çünkü. İçinin altını sizlerle birlikte yapacağız. Küçük sade bir ev oldu. Daha büyüğünü de yapacağım. Bu videoya biz 100 abone falan gelsin. 100 beğeni 100 abone. Devamını da çekeceğiz. Hatta sizlerle birlikte kocaman kat kat villalar yaparız. Ben bir kez yaptım değil mi Arya?
O da 7 katlı olsun.
Evet, 7 katlı yaparım, 10 katlı yaparım. Şu çalışma masamızı da koyalım. Videomuzu bitirelim. Oyun neden donmuyor? Birkaç tane daha şöyle yanlara koyacağım. Küçük şuraya da bir tane baca koy. Evet, öyle. Şunu şöyle koy. Kır şunu da. Bakayım bacım. Bir de geliştireceğiz. Bence güzel oldu ya.
Yani
Bacanın sadece etrafını şöyle pembe bulutla kaplayalım değil mi Arya? Daha güzel olur.
Tamam, bacamız da hazır. Başka bir şeyler yapabilir miyim? Biraz şuraları ne yapalım?
Bir tane çocuk havuz olsun.
Evet, küçük bir tane havuz yapabiliriz. Su alalım. İçini sizlerle birlikte. Ama 100 abone ve 100 like gelir. Şu kadar işte. Orta boy. Aslında yanımızda da deniz var. Ay. Şu kadar küçük olsun.
Ada havuzu yapmamıza gerek kalmadı. Denizde
Ama yine de yapacağım ben. Belki küçükler yüzmek ister. Orası çok derin. Burayı çok derin yapmayacağım.
ada başka hiç kimse girmez ki. Belki
Ama orada başka hiç bizim istemediğimiz başka kimseler girmez. Bir boyut yapıyorum. İki boyut yani. Aa, ne oluyor?
neden oyun donuyor?
Bilmiyorum. Çok hızlı yaptığım içindir.
Acaba internet kesiliyor gidiyor.
Ben bu videomda havuzumu küçük yapacağım. Neden? Çünkü 100 abone gelirse. Şurası sadece
100 bin like gelirse büyük havuz yapacağım.
100 bin like değil, 100 like. Evet, içini şöyle şöyle. İçine girip küçük oynayacağımız bir alan. Şunları kapatalım ya. Evet, devam. Bu kadar büyük bir havuz yapınca 100 like istiyoruz. Bir de 100 abone istiyoruz. Şimdilik burası. Aa,
Hı.
dur yanlış yere koydum. Aa!
Havuza gidiyor.
Şöyle şu havuzumuzu bir güzel dolduralım. Tamam, çok güzel oldu. Evet, yanına da bir tane kamp ateşi yeri yapalım. Aa, biz içeri koltuk koymadık. Arkadaşlar koltuk yerine şey koyabilirsiniz. Nerede? Nerede Merdivenleri pembe olabilir. Evet. Pembe koltuk olacak. Her şeyimiz pembe. Şurası koltuğumuz olacak. İçine şunu şöyle, şunu da şöyle koyalım. Bence çok iyi oldu.
İşte hazır.
Evet, içi hazır. Çok iyi, güzel. Havuzumuz var. Kamp ateşine de bir koyalım. Şöyle, şöyle. Çiçeği kaldı. Biraz şuraya da bahçe yapacağım. Ne oldu buna da? Aa! Şunları yanlış yaptım. Evet, yaptım. Yaptım şimdi. Durun. Evet, şuraya bir tane ne yapalım? Fırın koyalım bir şeyler. Bir de çiçeklendireyim şurayı. Kemik tozuyla her yeri çiçeklendireceğim. Olsun biraz her yer. Aa, düştü. Açayım. Her yer çiçek böcek. Allah, koyuna buldum. Çiçek olsun etraf biraz. Tamam. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.